Karşılaşmamız yavaş yavaş başlamak üzere. Sizler de ekranlarda şu anda görmeye başladınız. Artık son on dakika ya da skorla beraber şampiyonumuzu belirleyeceğiz. Biraz daha sakin başladı görece. Şu ana kadar herhangi bir skor çıkmadı. Tony, sen T D M'den sonra gidiyorsun değil mi?
Gideceğim diye biliyorum.
Evet, evet sen gideceksin. Sencerez gelecek buraya. Ee, çok inanılmaz maçlar.
Ya bizim son iki analiz dün efsaneydi.
Ya efsaneydi.
Ben Erman Yaşar'la bir Voltron oluşturuyoruz. Bir Voltron oluşturuyoruz.
Yani evet.
Yönetmen de ileri geri konuşmaya başladı şu anda.
<laughs> Diyor ki The Host'un ve Yargıç Tony'nin hazır ceza çekecek iki kişiden birinin orada bulunması, hatta ikisinin birden orada bulunması gayet güzel diyor.
Sa- tamamen. Geçiniz hocam. Geçiniz hocam.
Geçiniz hocam geldi. Ama yani dün son analiz masasında sana sırtını döndü, açtı analiz masasını, şarkılar söylüyor, türküler söylüyor.
Ben de ona söyledim.
Ya
Pireyi deve yaptın, di- yaptı dilli düdük dedim.
<laughs>
<laughs> Koskoca de medya devi Erman Yaşar'a dilli düdük dedim.
bu arada bu arada biz sohbetimizi ederken yaklaşık olarak iki dakika olacak ve herhangi bir skor çıkmadı Tony.
<laughs> Ya bilmiyorum da Kosk Erman Yaşar en son benim de şeyle devreleri ıslatıp yakmayı başardı.
Ya sen buraya gelince <laughs> yaktı değil mi? <laughs>
Yani biz onunla çok değişik Voltran olmaya başladık. Acayip haller alıyor analiz masası.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Şey yani maçı izleyen arkadaşlar genelde analize geçtiğinde çıkıyor ama biz ikimiz bir arada olduğumuzda bence çıkmamalısınız.
<laughs> Çok keyifli bir sekans geliyor aslında.
<laughs> Çok değişik şeyler oluyor yani. Gene değişik şeyler yapıyor. Ama bugün muhtemelen olası şeyler bence biz birbirimizi tutacağız gibime geliyor.
Yani evet, bir ufak e, farklı bölgelere yönelim oldu iki tarafta da ama sonrasında e, ceza çekmeye yaklaştığınızda birbirinize biraz yaklaşacaksınız gibi duruyor.
<laughs> Muhtemelen canım kardeşim deyip bana sarılır diye de düşünüyorum.
<laughs>
Ben de canım abim deyip sarılırım ona.
Bakalım. Bu arada Tony, yani iki dakikayı da geride bıraktık. E, sessiz sakin ilerleyen bir T D M var.
Hocam süreyle biter. A- alt olur.
Süre alt mı bite? <laughs> Alt olur dedi. Bakalım süreyle mi bitecek e, yoksa skorla mı bitecek? Bunu göreceğiz. Keza yani sen burada sunumdayken benimle beraber maç anlattığında acayip alanlar geliyor diye söylüyorduk. Zaten Miramar'da da belliydi bu.
Bu ara hiç zor. Bu ara üzmüyoruz ama bence be. Üzdük mü?
Nasıl üzmüyoruz? Az önce biten maça bak, köprüde bitti.
Doğru.
Önceki maça bak.
Bak.
Çok kuzeyde Sanok'ta maç bitti.
Doğru.
Digital Athletics galibiyet alırken, Beşiktaş Black galibiyet alırken on beş oyuncu dokuzuncu alanda gördük.
Ama daha ekstrem şeyler gördük, yaşadık. Aa, gol oldu, skor oldu.
<laughs> Gol oldu. Bu arada Zeus ilk skoru almayı başardı. Artık S iki G'nin tabii ki sürede ilerlediği için oynaması gerekecek.
Oynaması gerekecek.
Yani nasıl olmadı hocam? on beş kişi, e, dokuzuncu alana kaldı.
Ondan sonra diş- çok kuzeylerde maç bitti.
iki sıfır oldu bu arada.
Yani bir de Sosnovka'ya bir alan çekti. Biz yine takımları finalde belirlemiş olduk sence. Bence yani.
Hayırlısı. Burada beş bir oldu, altı bir oldu.
beş bir oldu.
Biraz S iki G şimdi öne oynamak durumunda kaldı o ilk skoru verdikten sonra. Bu sefer Zeus'un o beklediği farklı açılar, e, S iki G'yi ciddi bir ce-, derecede yaraladı.
Hı hı.
E, Rayz bu arada bir skor aldı. altı ikiye geldi durum.
Yani Zeus genelde aslında bu şekilde oynuyor Tony. Dün oynamış oldukları e, Regnum Carya Bra karşılaşmasında da zaten çok benzer bir durum vardı.
Benzer durum vardı, evet.
Kitlenmiş bir oyun vardı. E, onun dışındaki T D M'ler böyle beş dakikada biten T D M'ler de mevcut. Ama son iki karşılaşmadır özellikle tabii ki ucunda bir e, ödül olduğu için m- karşılaşma biraz kitleniyor diyebiliriz ve yedi üçe kadar geliyor. Kalse'nin e, takası alındı Rayz tarafından. Dün oynadıkları karşılaşma da çok epik bir karşılaşma aslında. Yani son on bir saniyeye bir puan geride giriyorsun. İki tane skor alıp Regnum Carya Bra'yı eleyerek buraya çıkıyorsun. Onlar da bakalım burada şampiyon olabilecekler mi? Ben hep söylemişimdir. Lige yeni çıkan tecrübesiz oyuncular genelde T D M canavarı olur. Yani böyle böyle keşfedilirler e, genelde.
Yani gene, genelde evet zaten hani T D M'leri iyi oynayan oyuncular genelde hani, e, ne diyeyim no name dediğimiz oyuncular böyle çok iyi oynar. Şimdi hani e-sporculardan bahsetmiyorum.
Evet evet.
Genel itibariyle hani bakarsın ya TikTok'ta böyle önüne videolar çıkar falan.
Çıkar çıkar bu arada.
Ha, hep böyle tanımadığım, bilmediğim insanlar ama bir T D M oynuyorlar roket gibi.
Yani kayarak M yirmi dört atışları falan.
Tabii tabii acayip acayip şeyler.
No scope bir de.
Tabii acayip şeyler olur.
Onlar çok acayip hocam.
Ben hiç yapamadım onları ya. Hiç beceremedim.
Ya
Yıllardır oynarım P U B G Mobile'ı.
ya ben muhtemelen
E, T D M'de çok zayıfım yani. Birebir savaşta da çok zayıfım.
e, bunu görmüş oldum. Ben kendim tecrübe ettim.
Videomuza devam etmeden önce oyun deneyiminizi en üst seviyeye taşıyacak olan Behavestore nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Profesyonellerin tercihi Behave Store ürünlerini sipariş etmek için hemen behave store nokta com adresine giriş yapıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca sepette P M G indirim koduyla ilk yüz kişiye yüzde on indirimi de kaçırmayın. Keyifli seyirler.
<laughs> Bu arada.
<laughs> Hayda.
<laughs> Ya işin şakası bir yana.
Ya bacaksıza bak sen.
<laughs> İşin şakası bir yana.
<laughs>
Hani sen de bilirsin bu arada. E, ne zamandı? P M R C döneminde miydi?
Ya yanına aldın Tosbik'i hocam. Tosbik zaten Terminator gibi vuruyor yani.
Tamam tamam. O konu o konuyu geride bırakıyorum.
Beni, benim takımımdaki arkadaşım, e, şeydi. I G L'di, I G L.
Kimdi? Ya fark etmez hocam. Şimdi ben o konuyu geride bırakıyorum.
I G L'le Fragger'ın ayrı bir şey oluyor şimdi.
Şakasını yaptık geçti ama şimdi bak. E, P M R C zamanında mıydı? Bu The Wolf'un M yirmi dörtte bir şovu vardı hani T D M döneminde. Ne zamandı tam hatırlamıyorum. Belki Avrupa Şampiyonası vesaire de olabilir ama The Wolf'un atmış olduğu o M yirmi dörtleri biliyorsun, böyle headshot tak tak tuk tuk böyle ç-, vuruyor çıkıyor falan.
Hı hı. Evet.
O atışlardan birini ben yesem hevesim kırılır.
<laughs>
Hani oynamam bir daha, anladın mı? Ağlar çıkarım.
Ya yani şu an çok yeri değil de ben bir kere Sasuke ile oynama hatasında bulundum.
Ya bırak hocam, öyle oynanır mı ya? <laughs> Yani hiç sen de rakibi biraz usturuplu seçmek lazım.
Tava falan fırlatıyor. <laughs> O da çok hareketli oynuyor. Hani bilmiyorum gelecekte bir e-spora bir bakar mı eder mi?
Vallahi Naruto'dan oldu.
E, yani
Yani o yüzden ondan da olabilir, neden olmasın. Bu arada yirmi bir on beşe hatta yirmi iki on beşe kadar geldi. Zeus üstünlüğünü yedi farkla devam ettiriyor. Oyun görece biraz daha hızlandı. Ancak son üç buçuk dakikaya da yaklaşıyoruz. Kim kazanır?
valla yani şu an şu an tabii yani Zeus ben buradayım diye bağırıyor.
Son üç buçuk dakika. Arada yedi fark var. Bana bir takım söyle. Evet. Zeus buradan bırakmaz diyorsun. Ben de katılacağım sana. Çünkü üç buçuk dakikada bu farkın kapatabilmesi tabii ki T D M'de kolay gibi gözükse de onlar da gayet iyi bir performans gösteriyorlar ve yedi farkı tutmaya devam ediyorlar. yirmi dört on yediye kadar geldi. Bakalım sürede mi bitecek yoksa skorda mı bitecek? Şu anda onların alması gereken son on altı skor diyebiliriz.
Bakalım göreceğiz on sekize yirmi dört. Yani şu an durum birazcık S iki G aleyhine ve sürede daralıyor.
yirmi beş oldu.
üç dakika kaldı artık.
yirmi altı.
yirmi altı yirmi altıya indi. Tekrardan fark.
Fark altı.
Ee,
Ve oynamak zorunda yani. S iki G açık vererek ileriye doğru gitmek zorunda. Bu arada ilk rakibini düşürmeyi başarmıştı ama hemen takas geliyor. Rayz'e karşı yirmi sekiz yirmi iki, altı farklı yolumuza devam ediyoruz. Skorlara baktığımda şöyle S iki G'de dağılmış altı altı beş beş. Rayz bombasını çekti. Duvarın arkasına doğru atacaktı. Bakalım ona da yaklaşan bir rakibi var. Bombayla beraber Hamsici'nin bombasıyla Quantum yere çekildi. yirmi dokuz yirmi üç yola devam ediyoruz. Son on skorlarına geriledik ve Tony muhtemelen bu kadar sakin başlayan T D M skorla bitecek.
yani çok böyle bir durgun başlamıştı ama sonra S iki G hani basmak zorunda kalınca hareketlenmeye başlayınca oyun da hareketlendi.
Evet, evet.
Karşılıklı sürekli takaslar alınıyor. Şu an fark beşe indi Simulator'ın aldığı skorla beraber. Artık son iki dakika on saniyeye girdik. Zeus'un alması gereken on puan. S iki G'nin içinde on beş puan ihtiyacı var.
Evet.
Simulator'ın üzerine ciddi bombalar patlamaya devam ediyor ve yerde kaldı.
otuz üç oldular bir anda.
Fark sekize çıktı. Son yedi skor kaldı. Calse de yerde kaldı. Simulator da yerde kalınca fark sekiz oldu birden. Hamsici skor almayı başardı. Şu anda otuz üç yirmi sekize geldi skor. otuz üç yirmi dokuz oldu. Fark dörde indi.
Oo, çok yaklaştılar. dörde indirdiler senin söylediğin gibi. See You Later çok yaklaştı. Base bölgelerine sol tarafa doğru gönderilen bir bomba var. İsabet bulmadı. K S rakiplerini denemeye devam ediyor ama çok kısıtlı bir açıdan oraya bakmaya çalışıyordu. Ve şimdi Zeus da tabii ki sayı avantajıyla, skor avantajıyla, özür diliyor-, diliyorum, e, skor avantajıyla birazcık geriye doğru çekilmiş oldular. Rakiplerinin üzerine gelmesini bekleyecekler. K S ileriye doğru gitmeye çalışıyor. Rayz bu arada düşürüldü. otuz dördüncü skorunu alan Zeus'u görüyoruz. Son altı skoruna kadar gerilemiş oldu. Bakalım takaslar gelebilecek mi? Quantum gitti. K S'yi de düşürmeyi başardı. otuz yedinci skora kadar geliyorlar Tony. Son üç skorlarındalar. otuz sekizde oldu son iki skor. Zeus bakalım elli bin T L'nin ödülün sahibi olabilecek mi?
Up bombasını gönderdi. Hamsici'yi bitirdiler. kırk otuz karşılaşmamız bitiyor ve T D M mücadelelerinde şampiyon Zeus oluyor. elli bin T L'nin sahibi de Zeus, otuz beş bin T L ödülün sahibi S iki G ve tabii ki